Hemen şurada etinin yeri biliyorsunuz. Hayvanlar yumurtaları kırmaya başlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Ben 15 yıl idarecilik yaptım. Benim ilk görev yerim Çorum Sungurlu ilçesi. Ondan sonra Eskişehir İnönü'de okul müdürlüğü. Daha sonra Çamlıca Ticaret Odası'na geldim. Orada da 2006 yılında oradan emekliye ayrıldım. Emekliye ayrılmadan önce dediğim gibi buranın altyapısını kurdum. Emekli olduktan sonra da büyükbaş hayvancılık üzerine başladım. 10 yıl onun üzerine iş hayatına atıldım. Fakat ondan sonra tavukçuluk bana daha cazip geldi yumurta üzerine. 4 yıldan beri de bunun üzerine çalışıyorum. Benim için bir meşgale, bir uğraş. Doğayı da çok sevdiğim için doğayla baş başa olmayı tercih ettim. Genelde organik ve doğal ürünler yetiştirme üzerindeyim. Böyle bir çalışmanın içine girdiğim için de ben kendimde gurur duyuyorum. Hayvanlara uğraşmayı, daha doğrusu toprakla uğraşmayı çok seviyorum. Şu anda 1000 tane hayvanım var. Atakslarım, lohmanlarım ve tintet dediğimiz hayvanlarım var. Genelde 750 yumurta alıyorum. Yani %75 ile çalışıyorum. Aldığım yumurtaları da elimden geldiği kadar pazarlarda kendim tüketmeye çalışıyorum. Bunu da halka kendim sunmak istediğim için bir de kendime bir eğlence, bir uğraş, bir zaman geçirme. Çünkü öyle bir kahve alışkanlığım da olmadığı için öyle bir vakit geçiriyorum. Ben bu işe esasen 100 tavukla başladım. Onları da torunlar için, köpekler, kediler buraya geldikleri için bir eğlence olsun diye. Daha sonra bu arttı. 600 oldu, 700 oldu, 1000 oldu. Kazların aldık, yavruyken aldım. Hindiyi yavruyken aldım. Torunlarım, çocuklarım eğlensin diye burada. Baktık iş ilerliyor, devam ediyor. Biz de bu işin içine girmiş olduk. Torunlar buraya gelince kediyle, köpekle emin olun doğayla baş başa kendilerini buluyorlar. İlk önceleri karlıydı.
Yani açık konuşmak gerekirse ekonomik yönden iyi bir geliri vardı. Ama bu son zamanlarda yem fiyatlarında, buğday, arpa fiyatlarında maalesef beklediği gibi kar elde edemiyoruz. Yani bu durumda bu tavukçulukta veya bu sektörde artık yapılamayacak duruma geldi. Ama elimizden geldiği kadar biz dayanmaya çalışıyoruz. Dayanabildiğimiz kadar. Bir de sevdiğimiz için yapıyoruz. Sevmesek zaten bu işi yapmayız. Ekonomi tarafı bir tarafa, sevmek lazım. Mutlu olmak lazım. Yaptığınız işten mutlu olursanız sizin için en büyük kazanç odur zaten.
Hocam sizi şöyle böyle.